Buyurun bakalım Yiğit Alp Bey. Evet Yiğit Alp, nereye gidiyorsun?
Bayrağım sallanıyor.
Evet, bayrağın sallanıyor.
Bu bile sallanıyor.
Hadi söyle bakalım, bugün 23 Nisan.
Yani
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Evet.
Ay ay ay, koş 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 koş.
Evet canlar, biz uçurtma şenliğine geldik. 23 Nisan etkinliği yapılıyor. Günay sahil tesislerindeyiz. Şöyle her yer bayrak dolu, kırmızı beyaz insanlar, çok güzel. Hatta şöyle gökyüzünün güzelliğini göstereyim size. Ya bu uçurtmalar benim içimi kıpır kıpır etti gerçekten. Çok güzel. Ama biz bilemedik, alıp da mı geliyoruz, dağıtıyorlar mı diye. Evet canlar, bakın Kumluca şu anda uçurtmalar altında. Yukarı kaldırınca netlemiyor kamera ama umarım görebiliyorsunuzdur ya. O kadar güzel ki bakın. Çok güzel. Gerçekten ya, uçurtmaların çokluğuna bakın. Efendim anneciğim, tutayım. Evet, çocuk olur da parksız olur mu arkadaşlar? Bizimki de dayanamadı tabii ki de çocukları görünce. <laughs> Kibar oğlum benim, önündeki arkadaşına yer veriyor bak. Heh. Geç Yiğit Alp, sıra senin.
Hayır.
Aferin. Nazik oğlum benim. Gel anneciğim. 1, 2, 3. Gel bakalım. Hop. Yavaş. Ay.
Ay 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 ay. Ay ay.
Bak kardeş geliyor, abi geliyor. Saçına zarar vermesin. Heh. Aa, dur. Heh, kay oğlum. Ay korktum valla. Ay. Ay çocuk kalkmadı. Annesi babası da yok herhalde başında. Allah'ım ben işte vallahi anlayamıyorum böyle. Minnacık çocuklar her türlü hareketi yapıyor. Kimse yok. Kimse de yok gerçekten etrafta.
Hoppa. Hadi gel bir tane. Arkadaşlar biz yetişemedik dağıtılmaya. Biz o yüzden evet, babası oğluma top almış, uçurtma almış. Anneciğim mutlu musun şimdi? Tamam kuzum. Evet, yaptırmışsınız herhalde. Tamam, çok iyi. Evet, evde <laughs> 3 tane top vardı ama neyse artık. Biz niye akıl etmedik zaten çıkarken hiç anlamıyorum ya. Gerçekten biz hani bir sürü etkinlik var diye hiç bunu düşünmüyorum. Canlar bakın bizim uçurtmamız burada. Yiğit Alp, şimdi sen bunu uçuracak mısın? Anlat bakalım nasıl yapacaksın?
Hadi ya, gidiyor.
Evet. Doğru. Tamam. Hadi başlayalım o zaman şimdi.
Sahile doğru gidelim.
Evet, sahilde yapıyorlar bak. Evet canlar, tam biz uçurtmayı uçuramadık bu kez de. Bu kez de rüzgar azaldı. Herkes biz gibi uçuramıyor şu anda. Biz de o yüzden mola verdik oğluşuma, değil mi anneciğim? Şöyle deniz kenarına oturduk. Yiğit Alp biraz denize taş attı. Deniz kabuğu aradık biraz da. Evet, tabii ki çekirdeksiz olmaz diyeceğim. Telefon çalıyor. Aa Yiğit Alp bak. Uçurtma uçuyor. Hadi babanın elinden al. Hadi al babanın elinden. Ver onu bana. Ver onu bana. Dikkat, yavaş. Oo çok güzel. Yiğit Alp, hadi anneciğim sen de tut. Dikkat et.
Nasıl Ebru uçurtmanız?
Ya çok güzel.
Yiğit Alp nasıl uçurtman? Biraz sal. Daha da uçsun bakalım. Havaya gitsin hadi. Çok da salma oğlum.
Yiğit Alp bunu tut bak, hisset böyle. Hisset bunun böyle şeyliğini. Bak çektiğini.
Canlar, maalesef burayı dik çekmişim. Burada ben Yiğit Alp'e taş boyama etkinliği için sahilden taş topladık. Bakın bu şekilde çok güzel bir etkinlik olacak.
Evet canlar, o gördüğünüz taşları Yiğit Alp'le etkinlik yapmak için aldım. Taş boyama etkinliği yapacağız inşallah. Aklıma geldi böyle <laughs> buradayken, hazır sahil kenarındayken. Yaşasın çocuk gelişimci ruhumuz. Evet, Yiğit Alp'in halini peki merak edenler. Galiba hem kumda oynamak isteyip de hem de böyle titiz bir çocuk olmak bunu gerektiriyor. Yiğit Alp, kumun içindesin. Mecbur girecek anneciğim onlar ayağının arasına. Mecbur girecek. Hadi artık gidelim mi? Biraz da çimlerde şey oynayalım, topunu oynayalım.
Olmaz, ben siz oynayın top. Baba sen annemle top oynayacaksın annemle.
E sen peki?
Ben oynayacağım.
Ama gözüne falan kaçırtma, tamam mı?
Kaçırtmam.
Tamam, biraz daha oyna, sonra gidelim artık. Acıktık hem evimize. Evet, şöyle gördüğünüz gibi canlar, gökyüzünde de uçurtma kalmadı artık. Herkes yavaş yavaş çekildi.
Hayır.
Evet, şu an kimse yok. Ah, kamera yine bulanıklaştırdı.
Bana
Yiğit Alp, hangi renk aldın pamuk şekerini?
Mavi yani açık mavi. Yani kapalı mavi.
Açık mavi.
Kapalı mavi yani.
Evet, maalesef böyle ortamlarda arkadaşlar bütün çocukların elinde olunca hayır demek çok zor oluyor. Açıkçası çocukluğunda da yani pamuk şeker yemeyen çocuk da olur mu şimdi? Değil mi anneciğim?
Ben yiyebilir miyim anne?
Yiyebiliriz ama çişim var dedin ya, önce lavaboya gidelim. Tamam mı? Sonra yiyebiliriz.
Anne şunu tutabilir misin? Babamla gideriz.
Tamam, ver bakalım.
Kitabı da tut.
Tamam.
Oraya kadar yiyebilir miyim?
Girişte hoş geldiniz diyemedim ama şu an videonun sonunda hoşça kalın demek için buradayım. Gördüğünüz gibi çok güzel dolu dolu bir etkinlik yaptık. Buradan belediyemize de çok teşekkür ederiz. Bu bir uçurtma etkinliğiydi. Evet, tam da 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı gününe denk gelmesi uçurtma şenliğinin çok daha anlamlı ve çok daha güzel oldu. Biz gittiğimizde bir yarım saat falan, etkinlik saatinden yarım saat sonra falan gitmiştik. Bütün uçurtmalar dağıtılmış tabii ki. Biz açıkçası ilk önce bilemedik. Hani acaba belediye mi veriyor, biz kendimiz mi götürüyoruz falan diye.
Mis gibi oldum.
Mis gibi olmuş oğlum, gel gel.
Sana demiştim mis gibi oldum anne.
Evet annem benim mis gibidir zaten.
Şimdi
Evet, buradan da tüm çocuklarımızın Ulusal Egemenlik Bayramı kutlu olsun. Evet, sabote ediliyorum. Ama en güzel sabote edilmedir bu.
Hoşça kalın.
Kaka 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 ne böyle kaka kaka ne böyle kaka kaka ne böyle
Yiğit Alp şımardı şu anda.
Evet.
kaka kaka ne böyle onu tutmayın.
Evet, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Güle güle.